Merhaba Pokemon dostları, Pokemon ustalarının buluşma yeri Pokemon Master'ın yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Bu videomuzda birazcık ara verdiğimiz tier listlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer Pokemon Rivals, yani Pokemon oyunlarında karşımıza çıkan rival'lar, bizim rakiplerimiz hakkında bir değerlendirme yapacağım. Şu an zaten ekranda kendilerini görüyorsunuz. Ama şu an videoya başladığımda bir şeyi fark ettim ki bazılarının isimlerini hatırlayamadım. Şöyle baktığım zaman artık yani ne bileyim aklımdan çıkmış bazılarının isimleri. Artık siz zaten fotoğraftan kim olduklarını biliyorsunuz, anlayacaksınızdır. Bunların bir tier listini yapalım dedim arkadaşlar. Tier listlere bir ara gerçekten ara vermiştik. İyi de izleniyor, iyi de seviyorsunuz ama ben kanaldaki bütün videolarında böyle arka arkaya hep tier list olmasını istemedim. O yüzden bir müddet ara vermiştik. Şu an tekrar devam ediyoruz. Yine ara ara sizlerle birlikte bu tier listlere devam edeceğim arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani bu videolar seven ve izleyenler için söyleyeyim ki devam edecek. Evet, başlayalım. Oyun oyun mu sıralamış? Hayır. Yani şey değil herhalde. Karışık gidiyor. Ne S, A, B, C, D zaten açıklamama bile gerek yok. Herhalde iyiden kötüye bir sıralama olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. 3, 6, 9, 12, 14, 16, 18, 19 tane rival varmış. Şu rival'la şu rival aynı kişi değil mi bu arada? Ben mi yanlış biliyorum? Galiba bunlar aynı kişiler. Niye ikisini de koymuş? Neyse, biz öyle değerlendirmeyelim. Evet, ilk baştaki rival'ımız bu Tierno muydu adı bu elemanın? Hiç sevmem. Yani bakın XY oyunlarındaki rival'ları gerçekten hiç sevmiyorum. Yani onu söyleyeyim. Rival gibi rival da değil bunlar zaten. Yani son Pokemon oyunlarındaki rival'larda biraz problem var, onu söyleyeyim yani. O yüzden ben Tierno'yu direkt olarak D'ye koyuyorum arkadaşlar. Geliyor, dans ediyor, bilmem ne yapıyor. Çok sevmiyorum yani böyle rival'ları ben. O yüzden burada. Şu elemanı en sonki karaktere göre değerlendireceğim. Çünkü şunların ikisinin aynı olduğunu düşünüyorum. Bianca. Bianca karakteri Black White 2'de daha çok. Black White'da mı çıkmıştı karşımıza? Black White'da da vardı. Black White 2'de bize başlangıç Pokemon'u falan veriyordu yani o derece. Bianca'yı ben sevdim. Yani rival olarak her ne kadar böyle dişli bir rival olmasa da, sevimli rival olsa da bu Bianca'nın hikayesi falan çok iyiydi oyunda bence. B seviye bir rival olduğunu düşünüyorum Bianca'nın. Yani tip olarak da severim kendisini. Bu rival'ımız aslında buna rival gözüyle mi bakacağız ya? Bu kendi karakterimiz zaten. Yani bu rival değil ki. Değil mi?
Onu nasıl yapıyoruz? Ama doğru. Hepsini ele alacağız yani o zaman. Yani seçtiğimiz karakter de oluyor. Öteki rival oluyor bu sefer. O yüzden XY'deki kız karakter başarılı. Serena'ya da çok benziyor. Zaten Serena animedeki Serena'ya birebir neredeyse. Ama erkek karakterin aynı şekilde başarılı olduğunu düşünmüyorum. C seviye bir rival olduğunu düşünüyorum. İsmini de şu an hatırlayamadım. Javier mi neydi? Böyle garip bir adı var. Cheren güzel bir rival'dı bence. Hatta Black White 2'de Cheren şey oluyordu değil mi? Gym lideri falan oluyordu. Bence kaliteli bir rival. A seviye bir rival olduğunu düşünüyorum. Heh. Neydi bu? Hau. Hau yok ya. Yani Hau şey bir karakter. Tamam, iyi hoş bir karakter ama rival dışında iyi bir karakter yani. Hani rival'lık bir şeyini göremedik yani açıkçası ama karakter olarak ilginçti. Yine kendisini C seviyeye koyacağım. D'ye de atmak istemiyorum çok. Bu sarı saçlı elemanın, turuncu saçlı elemanın adını hatırlayamadım mesela. Yine XY'deki bu dans eden arkadaşla gelen şeylerden biriydi. Rival'lardan biriydi. Bu biraz daha aklı başında bir karakter. Yani o Tierno'ya göre birazcık daha aklı başında. O yüzden kendisini C seviyeye koyacağım. Öyle. Oo. Evet. Bu arkadaş hiç düşünmeden S seviyeye konacak bir arkadaş arkadaşlar. Biliyorsunuz Silver karakteri ki bence galiba Pokemon oyunlarındaki en iyi rival. Şöyle düşündüğüm zaman yani şeyi de saymazsak, Blue'yu saymasak herhalde en iyilerden biri. Hatta hikaye olarak en iyisi bence. Yani ikinci nesil oyunlarında karşımıza çıkan bir rival arkadaşlar. Gold Silver ve Heart Gold, Soul Silver'da. Yani bir kere laboratuvardan Pokemon çalıyor. Yani starter'ını bayağı çalıyor bu. Hırsız. Aynı zamanda Roket takımı lideri Giovanni'nin oğlu. Yani alt hikayesi de çok iyi gerçekten. Oyun oynarken görüyorsunuz. Bence kesinlikle S seviye bir rival ve böyle bir rival neden yapmıyorsunuz kardeşim bize oyunlarda artık bilmiyorum yani. Bu adı neydi bunun ya? Ya bu Gallade'de olan, Mega Gallade'de olan karakter. Omega Ruby Alpha Sapphire'de çıktı bu karakter de. Adını unuttum şimdi. Wally miydi ya? Wally gibi bir şeydi adı değil mi? Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Bu da yani rival denebilir mi buna? Çok denemez. Hani o birkaç kere karşımıza çıkıyor sadece ama çok böyle lay lay lon bir karakter değil. Onu biliyorum yani ve B seviye koyacağım bunu. Yani A seviye bir karakter de değil açıkçası rival olarak. May karakterimiz Omega Ruby Alpha Sapphire ve tabii ki 3. nesil oyunlarındaki hem kendi karakterimiz hem de rival'ımız oluyor.
Bu karakter o kadar öyle mal bir karakter değil mesela. Rival ama hani güzel bir rival. Hani seninle gelip bayağı bir şey yapabiliyor. Yani her ne kadar sevimli bir karakter de olsa. Bence B seviye diyelim ya. Şimdilik bir B seviye diyelim de sonra bakarız. Ha, bu karakter hiç fena değil bak. Bu da Black White 2'de mi çıkmıştı karşımıza? Yanlış mı hatırlıyorum? Black White 2'de mi çıkmıştı ya? Galiba Black White 2'de çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam orada çıkmıştı. İyi bir rival. Yani A seviye bir rival bence. Yani harbiden rival gibi, yani böyle sana rakip olabilecek, didişecek rival'lardan olduğu için. Evet, bu da yine aynı şekilde yani May'den çok bir farkı yok benim için. B seviye diyelim. O Gladion S seviye bir rival. Yani şimdi 7. nesil oyunlarını oynadıysanız Gladion'un az çok ne olduğunu, ne yaptığını, karşımıza çıktığında nasıl olduğunu biliyorsunuzdur ki animede de zaten etkisini yeterince gördük. Bence S seviye bir rival. Hatta bak şey demiştim, hani oyunlarda neden böyle bir rival karşımıza çıkarmıyorlar demiştim ama aslında Gladion gibi bir karakter 7. nesil oyunlarında çıkmıştı mesela. Bak şimdi hatırladım yani. Bu karakter de ismi S ile başlıyordu ama hatırlayamıyorum şu an. Bunu da çok fazla sevmiyorum açıkçası ya. XY'de çok fazla böyle rival karakter vardı ama toplasın yani bir rival yapmıyorlardı bence. Hadi C seviyede kalsın yani bu rival. Serena aslında bu karakter Serena değil biliyor musunuz yani? Tabii çok benziyorlar ama animedeki Serena bu oyundaki Serena değil. Çünkü bu kız çok yaş olarak büyük. Yani XY'deki karakterler her ne kadar o chibi versiyonda olsalar da normal fotoğrafları geldiğinde 16-17 yaşındalar. Yani hatta bilgileri bazı yerdeki bilgilerin 17 yaşında falan oldukları söyleniyordu zannedersem. Yani şey değiller öyle. Küçük karakterler değiller ve bu Serena da değil zaten ama ona çok benziyor tabii. Yani sırf güzelliğinden hani bir tık daha benim için yukarıda olacak şu karakterden. Yukarıda koyacağım yani. Ama burada bütün rival'lar yokmuş ya. Onu şimdi anlamış oldum. Bu arada şununla şunu yer değiştirelim ya, dur. Kellesi görünsün daha iyi. Mesela ben Black White'daki karakterleri görmedim. Ana karakterleri. Yani. Mesela N nerede? N de bir rival sonuç olarak. N yok. Değil mi? Şimdi fark ettim bak, birçok eksiklik var aslında. Neyse, olanları değerlendireceğiz. Ya bu Brand miydi? Neydi bu? Brandon mıydı? Neydi lan bu karakterin adı? Hatırlayamadım şu an. Diamond Pearl oyunlarındaki ve Platinum oyunlarındaki rival'ımız. B seviye bir rival. Çok da öyle müthiş bir rival mıydı?
A seviye olabilir mi? Hayır ya, B seviye yeterli bence. Blue, Green artık adına ne diyorsanız S seviye kesinlikle. Yani bunu anlatmaya bile gerek yok herhalde. Red ve kendisi zaten Pokemon oyun tarihinin en dişli karakterlerinden biri. Bir de bu Let's Go'daki karakterimiz var. Hemen D seviyeye koydum. Hiç rival'lığını görmüyoruz bile yani doğru düzgün. Ama dediğim gibi evet, şu an tamamladım listemi ama yani ben bazı karakterlerin eksik olduğunu fark ettim şu an. Mesela N olsaydı kesinlikle S seviye bir rival'dı. İşte yeni oyunda mesela Sword Shield'daki karakterimiz Hop yine C ya da D seviyede kalırdı benim için. Soranlar için söylüyorum bunları. Başka Sword Shield'da bizim rival'ımız olan bir karakter daha vardı değil mi? Neydi adı? İsimleri unutuyorum ya. B ile başlıyordu gene ama. Onlar da çok müthiş rival'lar değil. Yani Sword Shield oyunlarında da böyle müthiş bir rival görmedik açıkçası. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Atlanan eksik olanlar da mutlaka vardır. Şöyle bakıyorum. İlk nesil oyunlarında tamam Blue var. Mesela Yellow karakterini koyabilirlerdi. Yellow değil de Green miydi o kız karakteri? Üf, karışık oralar biraz. O karakteri koymamışlar. O olabilirdi. Hatta bunlar Let's Go'da olmasına rağmen neden yok? Ondan sonra ikinci nesilde Silver tamam koymuşuz. Üçüncü nesilden tamam onlar var tamam. Dördüncü nesilde sarı kafa var tamam. Beşinci nesilde eksik var bence. Altıncı nesil tamam. Yedinci nesil tamam gibi. Tamam ya, çok da eksik yokmuş. Evet. Rival'lar bu şekildeydi arkadaşlar. Rival'ları bu şekilde sıraladım ben. Benim için Silver, Gladion ve Blue S seviye rival'lardı. Siz de benimle aynı fikirdesinizdir diye düşünüyorum. A seviyede Cherem ve adını şimdi unuttuğum karakteri gördük. B seviyedekiler daha böyle orta halli, hem sevimli hem yardımcı, bir taraftan rival olan karakterler. Aşağı indikçe de liste birazcık çöpleşiyor, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar bu videodan da arkadaşlar, daha fazla lafı uzatmayayım. Diğer videolarımızın devamlılığı sizin izlemeleriniz, beğenileriniz ve yorumlarınızla oluyor, unutmayın. Siz ne kadar isterseniz ben o kadar elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Fikirler de sunabilirsiniz tabii ki. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza ücretli olarak destek verebilirsiniz. Kanalımıza ücretli destek veren arkadaşların isimlerini öğrenerek videoma son veriyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.